Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 11. sınıfla alakalı arkadaşlar sinir ve endokrin sistem hakkında soru çözümlerine devam ediyoruz. Okuyalım hemen sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi bitkisel ve hayvansal hormonların ortak özelliği değildir? Bakalım, ortak özelliği değildir. Az miktarlarının bile etkili olması arkadaşlar, az miktarlarının bile etkili olması her ikisinin de ortak özelliğidir. Hedef hücrelerde etkili olmaları eyvallah, her ikisi de ortak özelliğidir. Özgün kimyasal yapıya sahip olmaları eyvallah, her ikisi de ortaktır. Çünkü her ikisi de işte protein yapıda, amino asit yapıda yapılardır, hormonlardır. Her biri, bütün hormonlar ne olursa olsun karşı taraftaki reseptörlere tutunarak işlevlerini yürütürler. Ve hormonların bu en büyük özelliğidir arkadaşlar, tamam mı? Bak hormonlar, şimdi şöyle düşünün. Hayvanlarda homeostazi, yani benim iç dengemi sinir sistemi ve hormonlarla sağlıyorsun. Sinirlerle hemen anında kontrol edebiliyorsun. Daha hızlı tepki verebiliyorsun. Daha hızlı kontrol edebiliyorsun ama hormonlar yavaş yavaş kontrol eder, tamam mı? Yavaş yavaş kontrol eder. O yüzden arkadaşlar az miktarları bile etkilidir, tamam mı? Hormonların yavaş yavaş etki gösterdikleri için kanda belirli bir değerin üzerinde olmaları yeterli ve bu belirli düzey oldukça düşüktür arkadaşlar, tamam mı? Bitkilerde nerede? İşte salgı olarak ortaya çıkacak. Özgün kimyasal yapıya sahip olmalı. Eyvallah, her ikisinde işte protein yapılı, amino asit yapılı, amin türevli, tamam mı? Mutlaka bir türevi olacak. Özelleşmiş bezler tarafından salgılanması. Şimdi bak, burası özelleşmiş bezler dediğin zaman sen hayvan hücrelerinde veya hayvanlarda tamam sıkıntı yok. Ne var abicim? Hipofiz bezi, bak özelleşmiş bir bez. Geçtim. Böbrek üstünün kabuk kısmı, tamam mı? Böbrek üstü bezi, timus bezi, pankreas, anlaştık mı? Bak böyle belirli bezler tarafından salgılanıyor. Ama bitkilerde böyle değildir arkadaşlar. Bitkilerde bitkinin uç noktasından, bitkinin işte kök kısmından, yan sürgün uçlarından falan filan şeklinde gelir. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmış ama diğerine de bakalım. Sentezlediği bölgeden farklı bölgeye taşınabilmeleri eyvallah. Köklerde yapılıyor. Yaprak ucuna kadar taşınabiliyor. İşte yaprakta yapılıyor. Köke kadar taşınabiliyor. Bizde işte pankreasta yapılıp kana veriliyor. Gerekli yere gönderiliyor. Mesela karaciğere gönderiliyor gibi. Yani farklı yerlerde de taşınabilmeleri. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır abiciğim. Bakalım bir başka sorumuza. Memeli bir hayvanın düşmanından kaçabilmesi için hormon bezleri, kas sistemi, sinir sistemi, duyu organları aşağıdakilerden hangisinde verilen sırayla etkinlik gösterir demiş. Tamam mı? Hangisi etkinlik gösterir? Ne yapacak abicim? Bir. Önce sen düşmanı ne yapıyorsun? Görüyorsun. Bak her şeyden önce görüyorsun. Yani duyu organlarından gözle sen bu düşmanı görüyorsun veya sesini duyuyorsun. Tamam mı? Önce duyu organlarıyla başlayacağım bir kere. Şu gitti.
Şu gitti. Önce duyu organlarıyla başlayacağım. Duyu organlarıyla gördüğün anda, örneğin gözünde gördüğün anda veya sesinle duyduğun anda. Hemen bu ne oluyor abicim? Neyle? Nöronla senin beynindeki gerekli yere gidiyor. İşte duyma merkezine gidiyor, görme merkezine gidiyor. Yani sinir sistemiyle hareket ediyor. Önce duydun, gördüğün, sinir sistemi aldı, beynin gerekli bölgesine taşıdı. Gerekli bölgesine taşıdı. Korkmaya başladın. Korkmaya başladığın anda bu sefer ne olacak? Senin hormonların etkiye geçecek. Hormonların çalışmaya başlayacak. Hormon sistemi çalışmaya başlayacak. Endokrin sistem. Adrenalin hormonu salgılanacak. Sen korkmaya başlayacaksın. Bu adrenalin hormonu sayesinde bazı damarlar genişleyecek. Bazı damarlar daralacak. Bacaklara giden damarlar genişleyecek. Oraya daha fazla kan gidecek. Sen düşmanı gördün ve kaçmaya başlayacaksın. Yani kas sistemi en son devreye girecek. Yani önce duyu organlarıyla geldik. Ondan sonra sinir sistemi, zaten doğru cevap çıktı. Ondan sonra sinir sistemine gönderdin. Görme merkezi veya duyma merkezine gitti. Sonra bunun doğrultusunda hipofiz bezi çalışmaya başladı. Hormon üretilmeye başladı. Hormon bezleri, adrenalin salgılandı. Böbrek üstünün öz bölgesinden adrenalin salgılandı ve sen hızlıca koşmaya başladın. Kas sistemi devreye girdi. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıktı abicim. Güzel bir soru arkadaşlar. İnsan vücudundaki hormonların miktarlarını belirlemek amacıyla yaygın olarak aşağıdakilerden hangisi incelenmektedir? Yani ne inceliyorsun? Senin kanındaki hangi hormonun eksikliği, hangi hormonun fazlalığı, hormon var mı yok mu, yapısı nedir, cartı curtu nedir? Bunu yaparken ne oluyor? Senden kan alınıyor değil mi? Yani kan örneği alınarak bu yapılıyor. Dışkıda, gözyaşında, deri döküntüsü, tükrük değil abicim. Kanı alınarak kandaki hormon değerlerine bakılıyor diyoruz. Kolay bir soruymuş. Döneminde ÖSS olarak çıkmış arkadaşlar. Aşağıdaki durumlardan hangisi duyu almaçlarının alışma özelliğine bir örnektir? Arkadaşlar bak, bu soru devamlı testlerin vazgeçilmezi gelecek. Hatırlayın, koku duyusuydu değil mi? Koku duyusu. Koku duyusu neydi? Sen önce giriyorsun bir ortama, işte kokuyu duyuyorsun. Belirli bir süre geldiğin zaman koku yorgunluğu dediğimiz bir olay meydana geliyor. Yani alışma süreci dediğimiz bir olay meydana geliyor. Buna dediğimiz gibi arkadaşlar, yani kokunun yavaşlaması denilebilir, tamam mı? Bize de o soruyu soruyor. Yani alışma özelliğini soruyor. Yaşlandıkça tat alma eksinin azalması, bu tat alma tomurcuklarıyla alakalı bir şey. Nezle olduğunda tat almanın azalması, bu nezleye bağlı olarak tat almanın azalması. Derinin dayanamayacağı sıcaklıktaki sıvıları içilebilmesi. Geç bunu. Kullanılan parfümün kokusunun bir süre sonra algılanamaması, gördüğümüz üzere arkadaşlar koku yorgunluğu dediğimiz olayı bize tam anlamıyla açıklamakta. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıktı abiciğim. Bakalım başka bir soru. Bir refleks yayını oluşturan nöronlarla ilgili olarak fiziksel ya da kimyasal etkinin şiddeti değişse bile Aşağıdakilerden hangisi değişmez demiş. Hangisi değişmez demiş. Bakalım, bir refleks yayını oluşturan nöronlarla ilgili olarak fiziksel ya da kimyasal etkinin şiddeti değişse bile aşağıdakilerden hangisi değişmez? Şimdi bak, bir ATP miktarı değişecek, değil mi? Verdiğin cevaba göre değişecek. İmpuls sayısı verilen alınan baştaki etkinin şiddetine göre değişecektir, tamam mı? Örnek atıyorum, sen şu parmağınla çok sıcak bir yere dokunduğun anda, atıyorum 60 dereceye dokunduğun anda sende 6 tane impuls oluşacak, tamam mı? Ama 100 santigrat dereceye değdiğin anda 150 tane impuls oluşacak. Yani daha fazla acı çekeceksin gibi düşün, tamam mı? Acıyı impuls olarak belirle. Daha fazla acı çekeceksin. Her çektiğin acıda bir impuls daha fazla artacakmış gibi düşün. Bu soruyu öyle çöz. İmpuls şiddeti, bak, eşik değerini geçtikten sonra vereceğin impuls şiddeti şudur. Yani impuls budur, tamam mı? Bu kadardır. Şiddet olarak bunu görürsün. Yani boy uzunluğu budur abicim. Şiddet budur. Bak, senin verdiğin tepki değil arkadaşım, tamam mı? Bunu kafana sok. Senin verdiğin tepki değil. Mesela sana yavaş dokunurlar, sen de yavaş dokunursun. Sana hızlı vururlar, sen de hızlı vurursun. Yani tepkinin gelen uyarının şiddetine bağlı olarak senin tepkinin şiddeti artar. Ama senin yavaş da vursa vereceğin impuls büyüklüğü budur. Hızlı da vursa vuracağın, vereceğin impuls şiddeti budur. İmpuls şiddetiyle senin vereceğin tepki şiddetini sakın birbirine karıştırma. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıktı. Harcanan oksijen miktarı artacak abicim. Bunda daha çok acı duyduğun için daha fazla senin enerjiye ihtiyacın var. Daha fazla oksijenli solunum yapacaksın. Uyarılan nöron sayısı burada 60 santigrat derecede 5 tane nöron uyarılıyorsa burada 100 santigrat derecede 15 tane nöron uyarılıyormuş gibi düşünün, tamam mı? Oluşturduğun impulsun şiddeti sadece değişiyor, değişmiyor ama ATP miktarı bunda daha fazla enerjiye ihtiyacın var. O zaman daha fazla oksijenli solunum yaparsın. İmpuls sayısı bunda 5 tane ise bunda 10 tane impuls sayısı. Uyarılan nöron sayısı bunda 60 ise bunda 10 tane nöron uyarılmış oluyor diyoruz. Bakalım başka bir soruya. Botoks insanda uygulandığı bölgede sadece motor sinirlerdeki iletimi engellemek için kullanılan bir maddedir. Buna göre botoks uygulandığı bölgede hangileri engeller demiş. Hangisini engeller? Bak arkadaşlar, bu botoks dediğimiz yapı ne? Şimdi bak, şurası eline iğne battı, tamam mı? Eline iğne battı. Duyu nöronuyla bunu alırsın. Bak, duyu nöronlarıyla aldın. Geldin, şurası omurilik olsun, tamam mı? Şurası omuriliği şöyle çizdim. Ara nöronla karar verdin. Dedin ki çek ulan elini dedin. Motor nöronla gönderdin ve elini çektin. Bak, duyu nöronuyla aldın. Ara nöronla çek ulan elini dedin. Tekrardan motor nöronla gönderdin ve aldın. Botoks dediğimiz uygulama motor nöronu engelliyor. Anlaştık mı? Bak, motor nöronu engelliyor. Yani botoks dediğimiz uygulamada duyu nöronuyla alırsın.
Kararını verirsin ama bir türlü yapamazsın. Mesela görmüşsünüzdür, kaşına botoks uygulaması yapıyorlar. Sinirleniyor ama mimik hareketini yapamıyor. Bak sinirleniyor. Bir kere aldı, uyarıyı aldı. Sinirlenmek istiyor. Kaşını oynatmak istiyor. Cevabı da verdi. Kaşını oynat diyor ama kaşını oynatamıyor. Yani motor nöronlar bloke. Anlaştık mı? İşte botoks dediğimiz uygulama budur. Hangilerini engeller diyor. Uyarıların alarak merkezi sinir sistemine iletilmesi. Hop bak duyu nöronu. Bunda engelleyemez abiciğim. Bunu engelleyemez. Bir geçsin. Tepki organında cevap oluşması. Bak aldım, karar verdim, götüremediğim için tepki organında cevap oluşturamıyorum. Eyvallah, bunu engellerim, tamam mı? Kaşımı oynatamıyorum. Bak bunu engelledim. Uyarıların merkezi sinir sisteminde algılanması. Burası. Bak burada aldım ya. Duyu nöronuyla geldim. Burada algılandım. Sinirlendim dedim. Kaşımı oynatmam lazım dedim ama kaşımı oynatamadım. Bak bunu da alıyorum. Alamadığım, yani yapamadığım şey nedir abicim? Tepki organında cevap oluşmasını yapamıyorum. Yani doğru cevabım Bolu olarak karşıma çıkıyor gördüğünüz üzere. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. İyi soru çözdük. Nereden baksan bir 5 tane 6 tane soru çözdük bu videoda. 6 soru çözmüşüz. Bence iyi soru, tamam mı? Güzel açıklamalarını dinlersiniz. Anlamadığınız yeri bir kere daha başa alıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız takdirde atılan ilk video hemen elinize düşecek. Siz de izlemiş olacaksınız. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımızdan soru paylaşımı yapıyoruz. Bilgi paylaşımı yapıyoruz. Aynı zamanda anlamadığınız konu olursa, çözemediğiniz soru olursa bize çekinmeden direkt YouTube hesabımızın altına yorum olarak bizlere anlamadığınız konuları belirtebilirsiniz. Biz de hemen video önceliği olarak hemen ön sıralara alırız onları diyoruz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.